Eline sağlık Parker, çok iyiydin.
Hemen Class 1 kullanma veya Class 2 seçeneği
Başladı. Başladı arkadaşlar, başladı. 57 geçe araca yönelebilirsiniz. Yani araca binmek için 57 geçe beklemeniz gerekiyor.
Ben aşağıdan gidiyorum.
Şimdi Walters'a gidiyoruz. O çimen kısmına bir suppress ihtiyacımız olabilir.
4 kişi görüşüm var.
Evet, 4 kişi.
Şu an soldan çıkabilirsin şu an.
Araba tarafındalar, koşuyorlar şu an.
Araç yanımda adam var. 2 kişi var araç yanımda. Yolda da var. Araca binecek az kaldı. 57 geliyor. Sürücüye tarayacaksınız, tamam mı? Binebilir şu an.
Bana fokuslandılar, bana fokuslandılar.
Biniyor, biniyor, biniyor.
Araca biniyor.
Gidiyor.
Biri düştü.
Aracı aldı gidiyor.
Gitti. Siz fire'layabilirsiniz.
Aracı tutuyorum.
Basın, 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 durmayın, basın.
Araç kaçtı.
Walters yaralandı galiba.
Basın
Araçtan inip bana sallıyorlar. Araçtan inip bana vuruyor, sıkmaya başladılar.
Koşuyoruz.
Geliyoruz. Dayan, geldik.
Kaldı.
Biri düştü.
Araç.
Tepede bir kişi olabilir. Tepede bir kişi olabilir. Tepe var, tepe var, tepe var, tepe var.
Bir araca gitsin.
Aracın başındayım, aracın başındayım.
Kötü.
Destek veriyorum yukarıya, bekle.
Araçtayım. Alayım mı aracı?
Tepedekiler düştü.
Al aracı, al aracı.
Tepedekiler düştü, ikisi de düştü.